Arkadaşlar merhaba. Bu videoda portföyün geneline sizlerle beraber bakmak istedim. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu öncelikle sizlere belirteyim. Şimdi portföyün geneline hızlıca bakalım. Şimdi bugün endeks %1.6 yükselişte. Böyle sizle paylaştığım firmalar arkadaşlar şöyle 2-3 tanesi hariç, mesela Masal Zorlu Holding %1.1 düşüşte. Çimsa %1.5, Kafein Yazılım %0.6, Eplas %0.6, Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı %1.3 düşüşte. Tamamı yeşil arkadaşlar. Yükselen çelik gayet iyi gidiyor. %5 yapmış yine. Hatta birisi yorum yazmıştı yükselmeyen çelik diye. O arkadaş yazdıktan bir gün sonra ise tavan yaptı. Bugün de %5.6 yükselişte. Sabretmek lazım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Burada Karel'de çok düşük, çok ufak bir düşüş var. Aygaz %7'de, Ege Profil %3 yükselişte, Acsel %3.7 yükselişte. Yani kırmızı olanlar çok düşük ama çok az. Burada Koza, Kozal, İpek bugün tavan yaptı arkadaşlar. Yani biraz sabretmek lazım arkadaşlar. Özellikle Kozal'a şöyle bakalım. Kozal 152 milyon sermaye, net kar 3 milyar TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 2.28. FK'sı 8 arkadaşlar. Şu aşamada altlarda şişe. Şişeyi sizde portföye en son şişeyi eklemiştik. Ondan sonra şişe herhalde o zaman 13'lerde miydi? Tam da hatırlamıyorum ama ondan sonra bayağı bir yükseldi. Hala yükselişte. Şişe şu aşamada bile arkadaşlar PDDD'si 1.2, FK'sı 5.47, 5.46. Yani gayet iyi gözüküyor. Sermaye 3 milyar, net kar 9 milyar arkadaşlar. Vestel'de bugün bir hareketlilik var. Gözde şu aşamada hareketli değil. %0.8 yükselişte. Vesbe %1.5 yükselişte. Şimdi şu Koza grubuna bir bakacağız arkadaşlar. Kozal'a bir bakalım. Kozal'ın grafiğini açtım. Kısa bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Birkaç tane hisseye bakacağız. 17 Aralık'ta 164.1'i test edip geçememiş. Şu anda hisse o fiyatlara doğru hareket ediyor arkadaşlar. Şu anda hissenin fiyatı 157.7, %8.9'da yükselişteymiş. ADX'e baktığımızda, yani trendin gücünü bize gösteren indikatöre baktığımızda 36'lı seviyelerde, yani ADX neyi gösteriyordu arkadaşlar? 20'nin üzerinde trendin başladığını, 30'un üzerinde de güçlü bir trendin başladığını bize gösteren indikatördü. Şu anda ADX 36'lı seviyelerde. Diğer indikatörlere de hızlı bir şekilde bakalım.
SMI'ye bakalım. Fisher dönüşümü osilatörüne bakalım. Bir de Wave Trend'e bakalım arkadaşlar. Şimdi günlük grafikte şu anda SMI bize olumlu sinyali şurada vermiş arkadaşlar. 144.2'de vermiş. Mavi turuncuyu yukarı yönlü kesmiş. Aynı şekilde Fisher dönüşümü osilatörü de görüyorsunuz mavi turuncuyu yukarı kesmiş ve Wave Trend'de arkadaşlar yeşil çizgi turuncunun üzerinde. Yani 3 indikatörde şurada esasında bizim için olumlu sinyal vermiş. O zaman hissemizin fiyatı 144.7'ymiş. Bir de arkadaşlar şunları kapatayım. Para akışı endeksine bakalım. Hisseye para girişi nasıl? Yani şurada 29 Mart'tan itibaren para girişi gözüküyor arkadaşlar. Para akışı endeksinde de yönün yukarı olduğu görülüyor. Şimdi tekrar hızlı bir şekilde olsun diye arkadaşlar genele bakmak istiyorum. Şişeye bir bakacağız arkadaşlar. Şişe %6 yükselişte. Şişeye bakalım. Şişede son durum ne? Şişede de arkadaşlar Fibonacci'ye göre 16.25 bizim için bir direnç noktası. Şu aşamada hisse orayı test ediyor. 16.31 olmuş. Yani 16.25 direnci bizim için şişede esasında kritik seviye. MFI'ye baktığımızda MFI'de hisseye para girişi var ama kritik seviyelerde arkadaşlar 78.93 olmuş. Hızlıca diğer indikatörlere günlük grafikte bakalım. SMI'ye bakalım. Fisher dönüşüm osilatörüne bakalım ve Wave Trend'e bakalım. Günlük grafikte SMI hala olumlu. Mavi turuncunun üstünde yukarı yönlü hareket gözüküyor. Fisher dönüşümü osilatörü şurada bir mavi turuncu aşağı yönlü kesmiş ve yeniden mavi turuncu yukarı kesme eğiliminde arkadaşlar. Muhtemelen şu direnç noktası geçirdikten sonra Fisher yeniden mavi turuncu yukarı kesebilir arkadaşlar. Şu aşamada mavi turuncunun altında ama yukarı kesme eğiliminde. Wave Trend'e baktığımızda da Wave Trend'de yeşil çizgi turuncunun üzerinde yönün yukarı olduğu görülüyor arkadaşlar. Şişede bir de CCI'ye, RSI'ye bakalım arkadaşlar. Ortalama yönsel endeksi günlük grafikte bakalım. Evet, şişede 32'li seviyelerde ADX, yani trendin gücü hakkında bize bilgi veren indikatör 32'de. Normalde ADX 20'nin üzerinde trendin başladığını, 30'un üzerinde de güçlü bir trendin başladığı sinyalini veren indikatör arkadaşlar. Şu aşamada şişede ADX 32'li seviyelerde, RSI ve CCI biraz üst seviyelerde arkadaşlar. RSI 78'lere çıkmış, CCI'de 191'lerde. Yani RSI ve CCI biraz kritik seviyelerde. Dediğim gibi Fibonacci'ye göre şişede 16.25 bizim için bir direnç seviyesi. Şu anda 16.28'de, yani bu direnç seviyesinin orada hissemiz hareket ediyor arkadaşlar. Tekrar şöyle baktığımızda listeye Özak Gayrimenkul %2.3 yükselişteymiş. Ona bakalım. Özak Gayrimenkul nasıl? Şöyle Fibonacci'yi hissemizin fiyat grafiğinin üzerine atalım. Şimdi arkadaşlar şu bölge daha önce hissemizin test edip geçemediği, yani 8.51 seviyesi varmış. 7 Mart'ta test etmiş, geçememiş. O bölgeye geçmiş arkadaşlar. Şu aşamada hissemizin fiyatı 8.59. Şöyle bir trend çizgisi hatta çizelim şöyle. Şöyle bir trend çizgisi çizdiğimizde şu anda trendin üst noktası şurada arkadaşlar 8.86'lı seviyeler. CCI, RSI ve ADX'e baktığımızda ADX 20'leri geçmiş arkadaşlar. 23.80'de, yani ADX 20'nin üzerinde trendin başladığını, 30'un üzerinde güçlü bir trendin başladığını sinyal veren bir indikatör. Yani trendin gücü hakkında bize sinyal veren indikatördü. RSI ve CCI bu hissede şu anda tepe noktalarda. CCI yatay bantta, RSI'nin de yönü hafif yukarı ama 71.91'li seviyelerde arkadaşlar. Diğer indikatörlere de bu hissede bir bakalım. WaveTrend'e bakalım, SMI'ye bakalım. Bir de Fisher dönüşümü osilatörüne günlük grafikte bakalım. Şu anda bu 3 indikatör de günlük grafikte olumlu gözüküyor arkadaşlar. 4 saatlik grafikte ise WaveTrend olumsuz gözüküyor. SMA yatay bantta, Fisher dönüşümü osilatörü de yatay arkadaşlar. Yani 4 saatlik grafik çok olumlu gözükmüyor arkadaşlar. Ama günlük grafikte bu hisseye baktığımızda şu aşamada bu 3 indikatörün de olumlu olduğu ve yukarıda trendin üst çizgisinin 8.87 bandı olduğu görülüyor arkadaşlar. Yani listede Koza grubu şu aşamada hareketli arkadaşlar. Mesela Koza ile ilgili analizi sizle kanalda paylaştım. İzlemenizi öneririm arkadaşlar. Ben tabi paylaştığımda o zaman hisse herhalde %3, %4 bandındaydı. Şu aşamada tavan olmuş. İpek de şu aşamada tavan olmuş. İsterseniz bir İpek'e de bakalım. Trend, SMA ve Fisher dönüşümü osilatörü mesela günlük grafikte İpek'te tam şurada bize 3 indikatörde al sinyalini vermiş. O zaman hissemiz 16.76'ymış arkadaşlar. Şu anda 18.95 son işlem fiyatı. İpek de arkadaşlar kritik seviyelerde şurada görüyorsunuz. Bakın tarih 17 Aralık. Tam hissemiz o zaman 18.82'yi bir test etmiş ama geçememiş. Şu aşamada 18.82 bizim için direnç noktası ve hissemiz o noktayı biraz geçmiş. 18.95 olmuş ama kritik seviyede olduğunu söyleyebilirim. Günlük grafik şu aşamada İpek'te olumlu gözüküyor. 4 saatlik grafikte bu 3 indikatöre baktığımızda 4 saatlik grafikte de WaveTrend'de yeşil çizgi turuncunun üzerinde olumlu, SMI'da mavi çizgi turuncunun üzerinde yön yukarı olumlu ve Fisher dönüşümü osilatöründe de mavi turuncunun üzerinde olumlu olduğu görülüyor. Bir de arkadaşlar günlük grafikte İpek'te şu şeylere bakalım.
Hem ADX'e bakalım. Para akışı endeksine bakalım. Bir de RSI'ye bakalım. ADX yönü hafif yukarı 28'lerde. MFI'da hisseye para girişi gözüküyor. RSI'de arkadaşlar yön yukarı ama 77'lere kadar çıkmış. Çok kritik seviyelerde. Yani bakın esasında arkadaşlar görüyor musunuz şurayı? 24 Şubat RSI diplerde. ADX'e baktığımızda ADX'de 17'li seviyelerdeymiş. Mesela diğer indikatörlere o zaman bir bakalım arkadaşlar. SMI'ye bakalım, Wave Trend'e bakalım, bir de Fisher dönüşümü osilatörüne bakalım. Günlük grafikte şurada mesela bize SMI al sinyalini vermiş. O zaman hissemizin fiyatı 13.60'mış arkadaşlar. Wave Trend'de tam şurada bize al sinyalini vermiş. Fisher dönüşümü osilatörü de tam şurada mavi turuncu yukarı kesmiş. Bize al sinyali verdiği bölge. Yani o zamanlar hissemizin fiyatı 13.70'miş. O zamanlardan itibaren hissede artış şöyle baktığımızda arkadaşlar %38'lik bir artış olmuş günümüze kadar. Yani indikatörleri dipteyken değerlendirmek, kısa vade düşünüyorsanız uzun vade için bunları çok dikkate almayabilirsiniz arkadaşlar. Listemiz böyle arkadaşlar. Yani gerçekten sizlerle iyi firmaları paylaşıyorum arkadaşlar. Büyüme potansiyelleri geçmişten günümüze çok iyi olan ve önümüzdeki süreçte de çok iyi büyüyeceğini düşündüğüm firmaları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Açsel'de şu aşamada %3.7 artmış. Mesela baktığımızda 10 milyon sermaye, net kar 35 milyon TL. Piyasa değeri defter oranı 3.5, FK oranı da 8.91 arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Şu aşamada endeks %1.4 artıda. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.